Bak hemen diline düştü.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim canım, sen? Merhaba.
Heh,
Merhaba.
Merhaba.
minileri giymiş.
Herkese.
Geldi bak. Geldi gördüğün gibi.
<laughs> Ama e, biraz trafik olan.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, iki dakika giydim.
Yine makyaj uzun sürdü herhalde.
Makyaj zaten onu da kendi yapıyorum.
Var mı trafik? Bir saniye oldu.
Hazırız. Komple efendim
Hazırız. Evet.
Ay çok.
hepimiz buradayız.
Bu var ya bana döndü.
Ya lafa bak.
Uyuyordun görmedi.
Bu var ya bu çok
Sen uyuyordun görmedi.
Ne hep neyi düşünüyorum biliyor musun? Ee, bu, bu adam keşke hani arabanın camları.
Düşünmeyelim de. Neyse konuyu kapatalım.
Öyle müşteriyle çalışır mısın?
İzin vermiyorlardır sana. Kesin müdahale ediyordur.
Aa.
O Nilgün ediyordur, ediyordur.
Nilgün Etmez. Nilgün canım, çok seviyorum.
Ee, bu hani se- camiada öyle.
Nilgün.
O süper dedi.
Aynen.
Ne dedi?
Ya da o zaman işsiz mi olunca?
Merkezin şeyde <laughs> çalışacağız.
Ee, o güzel bir şey yani insanın o kendine verdiği değer, etrafına verdiği değer.
Sevgili seyirciler, Serdar Eren gerçekten çok ünlü bir estetisyen yürüyor.
Memnuniyetle.
Geçti abi geçti.
Arto'ya da öyle bir laf geldi şimdi.
Yani ben
Şu anda bayanlar için e,
Baba bir ezikti bu. Böyle Avusturya eziği gibi.
ama tabii ki sen çok hoş, çok e, şık bir sebepten dolayı e, çok e, anlaşılamam.
ama ben zaten Cengiz e, Cengiz
E, İkonca, İkonca çarpıcı giyim tarzlarıyla öne çıkan e, böyle e, onlardan biri de Ivana'cığım.
Anlatamadım.
İvana.
E, çarpıcı, cesur taraflarıyla değişik bir kesim, değişik bir umulmadık, beklenmedik bir şey giyip e, hanımlarımıza deniyor. Birkaç tane var onlardan.
İkoncan. Birkaç tane var. Ee,
giymeli, daha mı uzun giymeli?
Daha mini giyimli kesinlikle ve evet.
dizüstü değil mi? Diz.